Dersimize hoş geldiniz. Madde ve Endüstri Ünitesi'nin son kısmından, yani Türkiye'deki kimya endüstrisinden bahsedeceğiz. Ve bununla uzun, çok uzun olan dördüncü ünitemiz madde ve endüstriyi noktalamış olacağız. Kimya endüstrisi ilaç, sabun, deterjan, temizlik malzemeleri, inşaat malzemeleri, sentetik gübre, patlayıcı maddeler ve yalıtım malzemeleri üretir. Kimya endüstrisinde ithal ettiğimiz ürünler ham petrol, tıp eczacılık ürünleri, suni gübre, ilaç, sanayi ham maddeleri ve madeni yakıtlardır. İhraç ettiğimiz ürünler ise plastik maddeler, çimento, lastik, bakır, krom, bor, civa ve boya da ihraç ettiğimiz ürünler arasında yer alır. Kimya endüstrinin gelişimine katkı sağlayan kurumlar ise TÜBİTAK, Makina Kimya Endüstrisi, Bor Sanayi Tesisleri ve üniversiteler bu endüstrinin gelişmesine katkı sağlayan kurumların başında yer alır. Kimya tesislerini tasarlayan ve üretimi denetleyen kişilere biz kimya mühendisi diyoruz. Araştırmalar ve maddelerin kalite kontrolünü yapan kişiler de kimyagerdir. Kimya mühendisi ve kimyagerin kontrolünde çalışan kişilere ise biz kimya teknikeri diyoruz. Son olarak da kimya endüstrisi alanındaki meslek dalları kimya, kimya mühendisliği, biyokimya ve kimya ve biyoloji mühendisliğidir. Böylelikle dördüncü ünitemiz madde ve endüstriyi noktalamış oluyoruz. Bir sonraki ünitemizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.